Ay bu otele de giriş yaptık var ya.
Evet bir e, şeylerin odaların katlarına.
Evet.
Abicim biz şimdi bir tane kart alalım.
Abicim bir tane e, aynen on beşinci katta değil mi? Tamam.
Tamam. E, onuncu kat.
onuncu kat, onuncu katta. Tamam onuncu katta.
Asansör çağıralım.
Asansör çağır. Ha gelmiş.
Geldi geldi.
onuncu kata.
E, onuncu kat. Tamam.
Ya Taha.
Ne yapıyorsun?
Bu otelin asansörü de bir değişik ata, asansörde koltuk var ya. Asansörde koltuk olur mu ya?
Cam olur muymuş asansörün yanında gerçekten ben tahmin ediyorum.
Olur olur. onuncu kata geldik mi acaba?
Duvar geliyor arkadaş. Ay, duvar geliyor lan. Bu nasıl bir şey? Oo, on altı kat çıkmış ha.
onuncu kata geldik.
onuncu kat. Bizim odaki. Burada burada burada.
Bizim oda nerede? Nereye orası?
Burada. Gel oğlum.
Bura mı?
Küçücükmüş. Burada burada.
Ha, aynen bizim oda küçük.
Bak tuvalet.
Neyse eşyaları koyalım da bir ben bir dışarı çıkacağım Taha.
Ben de bir şey yiyorum.
Ben bir gezeyim.
Asansör, asansör gitmiş ha burada.
Asansör burada burada hala asansör burada.
Kaçıncı kata?
Birinci kata inelim mi aşağı?
E, sıfırıncı mı katı?
Bir bir.
Sıfırıncı kat yok yani.
Zemin kata. Ay altı katı. Neyse altı, altıncı kata bakarız.
Altıncı kat indirdin ne?
Taha. Birinci kata niye bakmıyoruz biz ya? Camdan bakalım.
Camdan göremiyorum.
Ben de hiçbir şey göremiyorum. Birinci kata.
Altıncı kata gittik şeyin yüzünden bak.
Aynen.
Ne yapalım abi?
Altıncı kattan birinci kata iniş.
Bir de bir de çekik.
<laughs> Asansörlerde oynuyoruz şimdi.
De, dışarı çıkalım gel.
Ee, bir şeyler kızacaklar bize vallahi.
Bir şey yok dışarıda da.
Kızacaklar bize. Kızacaklar vallahi kızacaklar. Asansörlerle oynamamız lazım.
He. Gerçekten.
Bu ne ya? Süs koymuşlar.
Nerede?
<laughs> Baksana.
Ben görmüyorum. Galiba gözüm nerede ben göremiyorum.
<laughs>
Körüm ben galiba ne? Ha buradaymış buradaymış.
Nay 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 nay. Tamam.
Hala bir şey olmadı.
Parkur yapak.
Oha.
Fıçı. Fıçı.
Gemi geliyor galiba. Sen gemi geliyor nerede?
Yeni kişiler mi geliyor?
Göremiyorum ya tam.
Yeni kişiler mi geliyor acaba? Neyse biz gel. E, ben bir üst... <gasps> Otel yanıyor.
Allah.
Koş koş hemen. E, asansörlerde değil merdivenden asansörlerde bu durumlarda asansörler daha kullanılmamalı.
Asansörü bir tane çabuk atalım.
Hemen asansörden asansörler kullanılmamalı ama, ama hızlı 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 on altıncı kata çıkalım ta.
On altıncı kat.
Asansörler kullanmamalı ama ta kullanmamalıyız ama asansörleri.
Galiba asansör gitti.
Gidiyoruz gidiyoruz Allah! Hii! Kaldık.
Asansör başlığına düştüm.
Sen çıkıyor mu?
Yok asansör vuruldu.
Asansör kaldı. Nay nay nay.
Arkadaşlar kaldı kaldı kaldı.
Ta sen alt kattasın on altı.
Bir, birinci kata gitmiyor. Bozuldu.
Vallahi gitmiyor, gitmiyor.
Üst kattan alevler geliyor.
Kurtuldum.
Aha, nasıl kurtuldun? Üst kattan alevler geliyor ya.
Bir şekilde kurtuldum.
Keşke asansör birazcık yukarıda kalsaydı. Şurada bir boşluk gibi bir yer var.
Camı kırıp geldim ha. Camı kırıp geldim. Açılmıyor asansör.
Ben de camı kırıp geleceğim. Ha, ben sekizinci kata çıktım. Sen neredesin? Dumanlar geliyor buraya.
Çıkıyorum.
Çabuk gel.
Tam.
Allah, aşağı düştüm.
Oha bir şey yok.
Hemen buranın tepesine çıkalım. Burası çok yüksekmiş ya.
Yanmış. Yanmış asansörler.
Allah, burası çok yüksek. İnşallah düşmeyiz buradan. Düşersek yere çakılırız.
Asansörün kapısı yanmış. O işlenmiş. Düşmüş asansörün başlığı.
Hmm. Hemen gel sekizinci kata.
Aa, bu, bu.
Ay, on altıncı kata. Ne sekizinci?
Bizim, bizim oda yanmış.
Nasıl yanmış?
Bizim yanmış, tamamen yanmış bizim kat.
Eşyalar gitti. Allah.
Merdivenler de yanmış iyice. Merdivenler iyice yanmış. Merdivenler iyice.
Daha çabuk gel, çabuk.
Aa, bacağım kırıldı.
Neredesin?
Gel.
Seni almaya geliyorum.
Geldim, geldim.
Gel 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 gel, çabuk gel.
Benim bacağım kırıldı.
Allah.
Çıkamıyorum. Çıkamıyorum, çıkamıyorum.
Ay, ateşler sönmesi lazım benim ya. Abi daha ben aşağılara gideceğim, bir katlara gideceğim, bir arayacağım eğer inşallah bir şey olmadıysa. Bir arayacağım, yangın tüpü arayacağım yani. Böyle olmayacak abi.
Ay, parçalar düşüyor üstten.
Ay, buralar hep yanmış.
Asansörler çalışmıyor.
Aynen, asansörler gelmiyor üst kata zaten.
Asansör çalıştı.
Nasıl çalıştı?
Çalıştı bir tane.
Kaça geliyor? on altıncı kata ışınla çabuk.
Bilmiyorum. Üçüncü kat herhalde.
Gel. Niye üçüncü kata? Allah, alevler geliyor. Abi şu merdivende inek. Burada merdiven varmış. Allah.
Bundan sonra deprem olabilir çünkü çok çarpışım her yer.
Aynen.
Asansör gelmiş. Üçüncü kata.
Ne oldu? Aha, asansörü çağırdım.
Sakın girme.
Ne oldu?
Hemen ev gidiyor bir, birinci kata. Demin ah, geldi. Bir, birden gittik en üst, en alt kata.
Allah. Ateşler geliyor. Allah, ateşler geliyor. Abi ateşler geliyor, kaç. Abiciğim. Ha, çıktım ben sekizinci kattan on altıncı kata.
Abi ben sonuncu kattayım. Burada bir şey yok. Alev yok.
Orada hiç kimse bir şey yok mu?
Evet.
Şimdi oraya gelmeye çalışacağım da nasıl geleceğim ki? Alevler her yerde.
Alevin, alevin çoğulması için bir tane su gerekiyor ya. Suyu nereden bulacağız ki?
Ben de bilmiyorum.
Bayağı bir yanmış bina.
Bayağı yandı. Bayağı otel yandı. Başımıza gelenlere bak. Otelde arkadaşlar, otelde kalak dedik. Başımıza gelenlere bakın ya.
Evet.
Her yer yandı. Camcaki adam ne yapıyorsun?
Ben ben bir de Armutlu evinden gitmem.
Alo.
Armutlu Oteli'ne gel girdik arkadaşlar. Başımıza ne geldi bakınca.
Allah.
Şurada aşağıda alev görüyorum ben şu.
Arkadaşlar yukarıya çıkalım yetişeceğim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kolum kırıldı.
Allah Allah. Ay şimdi ateş ateş gelmesin buraya ya. Yaşadıklarımıza bak. Hemen asansör bölümüne gireceğim. Asansör bir çağırmayı deneyeyim.
Arkadaşlar
Abi asansör geliyor.
açan ama sonra gidiyor direkt birinci kata. Elim,
Şuradan ışınlan. Allah bir şey buldum ben burada. Yangın tüpü var. Hii!
elim, her yerim kırıldı.
Ay ateş geldi. Aha hemen tepeye gel.
Tamam, son bir kat kaldı.
Allah bismillahirrahmanirrahim. Ateşler sönüyor mu acaba? Aa, ateşler sönmeye başladı.
Sönmüyor çünkü çok gerekiyor onun için. Ama su da gelmeyecek.
Ateşler sönmeye başladı. Allah buradan ateş geliyor ya.
Nerede lan?
Kenardan ateş geliyor.
Ot otel, kullan otel kullanılmaz hale geldi.
Allah Taha.
Ne?
Sel mi basıyor bana mı öyle geliyor?
Yuh.
Aşağıda su mu doluyor aşağıdan yukarıya bana mı öyle geliyor?
Ee, evet.
Eee
Ee, çom ağacımı açma.
e, bu durumundan itibaren ölmüş durumdayız.
En üst kata çıkıyoruz. Ee, ben çom ağacımı açarsam böyle olur.
Allah. Kaç abi buradan.
E, çom ağacımı açtım. Ne oldu?
Allah.
Ben çom ağacımı açtım.
Kaç abi buradan, kaç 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 kaç.
Arkadaşlar çom ağacımı açınca ne oldu gördüğünüz gibi. Şu açtı. Şu gerekiyor dedik.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, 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 evet.
Anam anam.
Allah, Allah, Allah.
Birileri
Ateşler her yere sıçradı.
otele gelenlerin başına neler gelecek?
Ey Allah. Oh be kurtuldum. Hemen şuraya çıkacağım Taha.
Arkada şuraya bak abi.
Onu, anam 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 buraya gelmiş.
Enişte var. Enişte var. Yangın
Buraya da gelmiş. Hayır. Arkadaşlar nihayet alevler söndü. Ama merdivenler yok olmuş. Hmm, su gelmiş, sel bastı. Tsunami mi gelecek acaba?
gelebilir.
Başımıza çok kötü olaylar geliyor. Havuza bak, havuz çökmüş. Hii. Buralar gitmiş.
Asansörle iyice çık gitmiş. Asansörün düğmesinde bir ışık yanmıyor.
Aynen. Allah, her yer gitmiş.
Sönüyor.
Duman olmuş. <laughs>
Başlayacağım.
Uy. Buraya bak, burada bir tane korumalık şey vardı. Allah, gitmiş buralar.
Arkadaşlar başımıza gelmeyen kalmadı.
Vallahi başımıza gelmeyen kalmadı.
Bak gemi çarptı. Şu gemi çarptı.
Ay, merdiven yok mu acaba, merdiven?
Küçücük gemine başımıza getirdi. Küçücük gemine başımıza getirdi arkadaşlar.
Aha, merdivenler burada. Merdivenler iyi ki gitmemiş. Yarısı gitmiş ama. Ay bu ne? Aşağı giden merdivenler yok olmuş.
Ne yapacağız Arkadaşlar yorumlara yazın ne yapacağımızı.
Allah'ım. Camdan bakalım da.
Yorumlara yazın ne yapacağız bu otelde.
Vallahi hayatta kalabilir miyiz bilmiyorum. Şu an hayatta kalmaya döndü her şey. Taha.
Şuraya düştüm.
Şeyler nerede?
Şuraya düştüm arkadaşlar, çıktım. Ha,
Ya merdivenler yok.
arkadaşlar beni görmeniz gerekiyor abi.
Arkadaşlar merdivenler kalmamış.
Abi bizim odaya gelsene, bizim orada. Şu odaya. Bizim odaya.
Bizim odaya gelemem ki. Şu an tek tek altta iniyorum da. Merdiven bulamadım. Asansörler ölmüş bak. Arkadaşlar bakar mısınız? Asansörlerin katlarını görüyorum. Bu ne?
Arkadaşlar en sonuncu kata kadar şimdi.
Şuradan atlayacağım. Ay!
Abi, abi bence en üst kata çıkalım.
En üst kata nasıl çıkacağız? Parkur mu yapacağız? Çıkacağız.
Yapacağız. Çünkü buradan sonra çel açabilir eve.
Ben gide gide aşağı iniyorum.
Çel gelebilir.
Ay! İyice aşağı düştüm.
Çel gelecek abi bence. Ben çomarımı açarsam her şey gelir zaten. Kum fırtınası da gelir. Deprem de gelir.
Aşağı düştük.
Otelde çarşılır. Her şey olur yani benim dediğim.
Ben vallahi yukarı çıkıyorum. Allah! Allah! Hava fırtınası çıktı.
Deprem!
Deprem değil, hava fırtınası bu. Hava hortum mu oluyor?
Oğlum deprem.
Nereden geliyor bu hortumlar?
Deprem galiba bu.
Ay beni kaydırıyor bu.
Çarçılıyor her yer.
Otel gidecek ya.
Oha düştüm.
Allah.
Çok kötü düştüm.
Abi asansör boşluğuna bak. Oha asansörler.
Asansör aç açılırken düşmüş.
Allah. Asansörler kırılmış. Asansör kapıya bak. Kapı kırılmış lan.
Gel gel abi, oralarla uğraşma, iyice düşeceğim. Düşersin.
Asansör ölmüş. Asansör gitmiş. Aşağı gitmiş asansör.
Yukarı dedik dedik.
Düğme müğme kalmamış abi. Düğme müğme kalmamış.
Bak yukarıya da çıkabilir kattan sonra.
Allah aşağı düştüm.
Bu kat.
Aha bu asansörün düğmesi falan var da kapısı hep yanmış. Çalışmıyor asansör. Çünkü asansör yok. Allah gideceğiz biz.
Ben nereden yukarı çıkacağımı buldum galiba.
Gideceğiz biz.
Çıkamıyorum.
Allah!
Başım başım neler o sanki.
Az önce gördün mü ne olduğunu ta? Lan şuradan aşağı bir şeyler düştü.
Arkadaşlar.
Otelin parçası duvara düştü.
Arkadaşlar biz bu otelin bu otelin çarkışını da yaparız.
Allah.
Arkadaşlar ne oldu biliyor musun demin? Bak. Bak bak çar çarçılıyor ya arkadaşlar şey.
Bizim odaya bak, ölmüş.
Ben gittim düştüm katların altına. Düştüm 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 düştüm. İyice katların en altına gittim.
Ben de bayağı düştüm. Şimdi ben merdiven arıyorum ya.
Tuşuna mı gelecek?
Tsunami geleceğini nereden biliyorum?
Ben çom ağacımı açarsam, açarsam her şey gelir çünkü.
Merdiven yeri. Merdiven yok. Aa merdiven.
Ben ben çom ben çom ağacımı açarsam her şey gelir.
Abi merdiven yeri kırılmış. Hii. Taha yanlardan parçalar düşüyor Taha.
Anam kafama
Allah merdiven arasında kaldım.
kafama parça düştü.
Merdiven arasında kaldım mı? Bu merdivenlerden Allah. Hava akımı ne yapıyorsun?
Hava akımı geldi gene. Ya. Oo!
En üst kata çıkmaya çalışacağım.
Merdivenin arkasına düştüm.
Allah.
Anca asansörle çıkılır oraya.
Aynen de ta buradan başka merdiven kalmamış. Bu kattan başka merdiven falan kalmamış ki.
Çünkü ateş götürdü her şeyi.
Her yer çökmüş.
Ateşin yüzünden arkadaşlar her şey. Ateş olmasaydı.
Ya buradan bir yerden geçiş yeri yok mu ya? Evet arkadaşlar, tsunami gelirken böyle bir hikaye yaptık arkadaşlar.
E, arkadaşlar burada iki dakika sonra.
Hmm. Arkadaşlar şu anda tsunami geliyor bu arada. Böyle bir hikaye yaptık arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.